Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES iki bin yirmi bir MOBİLE oynuyoruz ve yanımda kuzenim var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hakan Çalhanoğlu. Biraz hapşırdım. Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı var kadromuzda. Hemen şimdi kaptanımızı seçelim. Hmm. Yanlış yere basmamışım. Evet, yanlış yere basmamışım. Ee, yok. Hadi hadi Burak Yılmaz olsun. Sağdan köşe vuruş. Cristiano Ronaldo da olsun isterseniz ama bence kim olsun biliyor musunuz?
Ronaldo çıktı mı?
Evet bak, bende Ronaldo var bak. Hakan Çalhanoğlu'nu yapıyorum.
Hmm.
Soldan köşe vuruş.
Ronaldo çıkmışsa sen bu maçı kazanırsın.
Yok aslında tek başına o çizgi filmlerde olduğu gibi olmuyor ki tek başına maç. Eller Ronaldo vardı. Uzun serbest vuruş. doksan yedi Çalhanoğlu ne ya? Ne? Bu neydi? Kısa serbest vuruş. Kısa serbest vuruş. Yusuf Yazıcı ya da bakalım daha yüksek var mı? Yine Çalhan. Penaltı vuruşu. Bak bu sefer Burak Yılmaz.
Bir Ronaldo kaçıncı oyuncu?
Bırakır mı kimse?
Yani en iyi oyuncu sayısı kaç? Bir mi, iki mi?
Forma numarası mı?
Yani şey, kaçıncı sırada?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Genelde bilinmiyor ki zaten. Birisi diyor Messi, birisi diyor Ronaldo.
Bence Messi'dir.
Bence de Messi'dir ya. Ben Messi'yi daha çok seviyorum. Çalhanoğlu on numara.
Ronaldo deyince bana değişik bir isim geldi.
Ne geldi?
Yani Ronaldo değişik bir isime benziyor değil mi?
Hmm, acaba Yusuf Yazıcı hangi forma numarasını giyiyor? dokuz diye basmalıyız. Bu da on bir desek de olur aslında. Burak Yılmaz on yedi numarayı giyiyor zaten. Oyun ona direkt on yedi numarayı vermiş. Kaptanımız Burak Yılmaz. Hadi hayırlı. Bir dakika bir şey bak. Oyuncu ayrıntıları da. Sende kaptanlık var mı? Her şey var. Kaptanlık olmasa yani kafayı yiyeceğim. Her şeyin çok iyi. Kaptanlık yoksa artık ne diyeyim yani. Oyun. Hı hı, yokmuş kaptanlık. Aa dur, becerilerde olabilir aslında. Yok ya, bu becerilerde olmaz. Neyse, Çağhan kaptanlığı yokmuş ama çok iyi. Neyse hadi o zaman bir maç yapalım mı? Yapalım bence. Kadromuz yani bence iyi. Hadi. Hangi takımdık biz? Barcelona'ydık.
Sen Barcelona takımında mısın?
Barcelona, şu anda Barcelona takımındayım ama yok, Barcelona'yı seçtim şu anda. Ama ee, neydi onun ismi ya? Beşiktaş. Ama Barcelona seçmiyorum.
Ben de Beşiktaş ve Galatasaray'dım.
Evet. Bir dakika, ben videoyu durdurup su içip geleceğim. Evet, Barcelona versus Hırvatistan. Bence yeneriz.
Bence de.
Bence, bence, bence. Onların kadrosu zaten biraz.
Forvet hangisi? Forvet.
Ben futbolculara bak, bu santrafor. Aslında bak şura full forvet. Bak bu forvet, bu forvet, bu forvet. Bu da forvet sayılır. Aa, değil.
Hırvatistan'da mıydı o? Hı. Neyse bak bu üçü forvet sayılıyor.
Hı hı.
Forvetin de mevki var. Mesela santrafor veya sağ açık, sol açık veya sağ kanat, sol kanat gibi bir şey işte ya. Boş ver, neyse çok konuştum. Keşke PlayStation'daki P E S'teki gibi kendi dizilişini kendin oluşturabilsen. Yani mesela illa antrenör olmasını gerekmez. Ve kendi stadyumumuzda Barcelona Camp Nou stadyumunda hadi bakalım nasıl bir iş çıkartacağız. Bir dakika, bunlar benim ayarlarım değil ki. Benim ayarlarım bunlar değil ki. Taşınabilir. Cidden onu taşınabilir yapmazsam ve bunları yapmazsam ben oyun oynayamıyorum. Neyse. Çalhanoğlu cıstaklı hareketler. Cıstak.
Eyvah, top kaptırdık.
Sıkıntı yok.
Al ondan çabuk. Ay, çıkartma.
Oo, iyi paslaşıyorlar ama.
Top aldı mı?
Aldım. Yusuf Yazıcı. Hetiç. Burak. Ya. Cristiano Ronaldo. Şimdi boz bir şey diye bir şey işte. Yes! İlk golümüz Cristiano Ronaldo tarafından.
Ronaldo mu attı?
Evet. Hadi Ronaldo'nun üstünde Barcelona forması görünce siz bir tiksiniyor musunuz? Veya Messi'nin üzerinde Juventus forması görünce siz tiksiniyor musunuz? Ben de ikisi de oluyor.
Onu nasıl tacı çıkartmayı becerdin ki? Modric. Brozovic. Şimdi Yusuf Yazıcı. Allah belanı <laughs> vermesin. Çalhanoğlu. Güzel bir ara pası yapacak mı? Yusuf topu kontrol edemedi.
Ama bize geldi.
Evet.
Ay. Dedim bir an gol mü olacak?
Luka. Luka Vlahovic.
Olmaz.
Kendi kalelerine gol atmış olurlardı o zaman. Çünkü kalecisine pas verilmişti o anda.
Zayıf bir kaleci olunca ona çok sert bir şut vermeyeceğim. Değil mi?
Hmm.
Yani pas atarken.
Ben e, kaleci zayıf olsa da, rakip kaleci zayıf olsa da çok hızlı vururdum. Ne de olsa kötü oynadığını biliyorum. Da bir şey yok vallahi yok. İkidir saçmalama ya. İkidir saçmalıyorsun. Ya neyi yaptın? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani biraz olmuş olabilir ama o kadar da olur. De yani ona faul vermesi çok saçma değil mi? Aferin ismini okuyamadığım kaleci.
Evet.
Şimdi Pablo. De Pablo. Şimdi ara istiyor Ronaldo. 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 Burak Yazıcı. Bura, Pablo vurdu. Harika bir dönüştü ama o dönüşten sonra o şut herkesi şaşırttı demek isterdim. Beni şaşırtmadı.
Ondan bakalım.
Adam beyaz top, beyaz beyaz. Kmaravic diye birisi. Kramaric. Bazen ismini okumaya üşeniyorum biliyor musunuz? Futbolcuyu adım gibi tanısam da, adım gibi bilsem de. Futbolcuyu ve futbol ismi. Bazen ismi uzun oldu mu okumaya üşeniyorum.
En azından bir gol attı. Değil mi?
Evet. Bir olsun bizim olsun demiyoruz. İki olacağız çünkü. İki olacağız. İki. Aslında atarız var ya. Cidden atarız. Şu ana kadar saçmalıklarımızla üstünlüğümüzü konuşturduk. Şimdi başarılarımızla üstünlüğümüzü konuşturalım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hakem yine saçma. Hiçbir şey yok.
Penaltı penaltı. Da böyle orta sahada faul olur da gider çocuklar hemen penaltı çizgisine koyar topu. Aklıma geldi. Mahalle maçı işte. Buna da faul de istersen. Az önce bunların aynısına faul diyordun da. Soric yapamadı arasını. Topu kapmadan gelmeyin. Ronaldo harika koştun ama oyunun saçmalıkları devam ediyor. Boşa mı kaydım ben az önce? E, kayma tuşuna bastım, hiçbiri kaymadı. Bak yanlış yerdeki bile kaymadı ya. Ya oradan o topu nasıl aldın yemin ederim ya. Oradan o topu nasıl aldın Allah'ın seviyorsun ya. Adam üç metre uzaklığımızda sonra geliyor topu dank diye el, ayağında. Elinde diyecektim. Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Çok saçma bir maç. Sinirlenmek istemiyorum yani işte. Sakinliğimi koruyamıyorum. Atın lan şu topu. Gidiyoruz gole. Ronaldo sakın saçmalama. Faul de buna da hadi hadi. Az önce adamın ayağına ayağım değdiğinde faul diyordun. Şimdi ne oldu? Adamın ayağını yediler. Bırak bak o kadar el kaldırdım, pas attım, onu gole çevir. Neyse sıkıntı yok. Korner. Çalhanoğlu yap bir şeyler. Gitmedi. Sıkıntı yok.
bir sıfır Futbol Kulübü Barcelona Hırvatistan'ı alt etmiş bulunmakta. Hakemin çok saçmaladığı oldu ama yine de bu maçı kazandık. Bu arada hakem bizi suçladı, faul yaptın, faul yaptın diye. Bize cidden gümüş top mu veriyorsun? Bu gençlerde de. <laughs> Neyse, az önce saçma bir şaka yaptım. Muhtemelen kimse anlamadı. Anlamayın, boş ver zaten daha iyi.
Yanmamışlarsa
Boş ver. Anlayanlar yoruma ne yap ne demek istediğimi yazsın bari. Ha dur, yorumlar kapalı. Dur ben açarım. Yok boş ver, açmayacağım. Yok açarım. Aç açma.
aç.
Neyse bu videoda sürpriz olur, yorumlara açmayacağım. Hmm, Türkiye paketi bitmiş. Tabii. Ben o zaman buradan bir tane yapıştırma. Dur bir dakika, yapıştırma. Bir dakika, bu muydu? Evet buydu. O zaman buradan bir tane bize yapıştır. Bu bek çıkmasın ama. Buradan bize bir tane hadi yapıştır. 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 Ben niye böyle konuşuyorum? Neyse hadi. Kim geldi? Sağ ayaklı. Kramponun altı dümdüz. Hiç vida yok. Vida demişken sağ bek. Easy, easy, easy. Easy, easy. Aklıma ya. Tamam tamam. Neyse. Hadi bu videodan bu kadar olsun demek isterdim ama görüyorsunuz ki hediye paketinde iki E var. Bakalım o iki E neymiş? Durun. Aa, Galatasaray, üstünde Galatasaray forması varmış gibi gözükmüyor.
Hı, ana.
Bir dakika, sağ bek mi? E, sağ bekmiş ya bu. Sol bek nerede? Bizim sol bekimiz vardı.
Anası.
Sol bekimiz vardı bizim. Bizim sol bekimiz vardı. Ha, sol bek. altmışlık sol bek.
Hadi yetmiş altılık sol bek buldum. Tamamdır. Şimdi sadece bir videoda takımımız çok iyi oldu. Hemen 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 hemen. Tamam, boş verin, ben bunu açmayacağım bu videoda. Zaten içinden ne çıkacak düşünüyorsunuz ki? İçinden siyah top mu çıkacak? Yani işte topun işte siyah, içinden siyah top mu çıkacak? Yani işte siyah top değil mi? Siyah top, gümüş top değil mi?
Ne diyorsun?
Boş ver, Konami'ye e, yamuk yapıyor.
Ne dediğin şu an şimdi inanıyorum.
Hadi. Evet, gibi aha. Allah'tan böyle bir şey yapmışım en azından. En azından sarı top geldi. Ve herkese görüşürüz. Bye bye. Yani o zamana kadar e, Burak Yılmaz'ı Hakan Çalhanoğlu'nu yükselteceğim. Hadi bay bay.
Bay bay.